Selamlar, hoş geldiniz. İkinci videodayız. Kitabımızın ikinci videosu. Bu videoda işlem önceliğini konuşuyor olacağız. Burası çok kıymetli. Bu kısmı bilmeden işlemleri doğru yapamazsınız. O yüzden en kıymetli kısımlardan birisi. İlk videoda videolar biraz uzun olabilir. Çünkü konuyu açıklamak, öğretmek, hatırlatmak noktasında daha sakin davranmam gerekiyor. Ama bundan sonraki her şeyde daha çok hızlanacağız. Video süreleri gittikçe işlem yaparken kısalacak, bilginiz olsun. O yüzden merak etmeyin. Çok kısa ve çok öz bir şekilde tüm kitabı bitireceğiz. İlk video kadar video sürelerini uzun tutmamaya da özen göstereceğim. Onu da buradan söylemiş olayım. Evet, işlem önceliği. bir. Buradaki sıralamada lütfen dikkat edin. Bunlar bizim öncelik sıralamalarımız olacak. Yani herhangi bir işlem verilirse bize parantezin içi ne demek? Demek ki burada bir parantezli işlemler var. Bir şeyler yapılmış veya bir işlem verilmiş. Burada bize bir parantez içi bir şeyler verilmiş. O yüzden mutlaka parante-, parantezli bir şeyler varsa mutlaka önceliğimiz parantezli işlemleri yapmak olacak. Ve en içten dışa doğru deniyorsa bu da şu demektir. Parantez içerisinde verilen işlemlerde birkaç parantez olabilir. Mesela şöyle olabilir. Hatta şöyle bırakayım. İçeride bir parantezli işlem var. Akabinde devam ediyoruz. Büyük bir parantezli işlem varsa biz önce içerideki parantezli işlemi yapmak zorundayız. İkinci sırada ikinci önceliğimiz üslü ve köklü ifadeler. Üslü ve köklü ifadeleri ileride bir konu olarak zaten tekrar işleyeceğiz. O yüzden şimdilik tam olarak ne olduğunu hatırlamıyor olsanız da mühim değil, tekrar konuşacağız burayı. Gelelim bizim için daha kıymetli olanı, en çok karşılaşacağımıza çarpma ve bölme. Bakın dördüncü sırada toplama ve çıkarma işlemi olduğuna göre buradan bir yorum yapalım. Öncelikle işlem yaparken kesinlikle çarpma ve bölmeyi yapmak zorundasınız. Yani size şöyle bir şey sorduğum takdirde iki artı üç çarpı iki dediğim zaman siz gidip iki ile üçü toplayıp beş çarpı ikiden on derseniz burada hata yapmış olursunuz. Öncelikle kesinlikle çarpma işlemini yapmanız lazım. iki kere üç altı, iki daha sekiz doğru yanıt olacaktı. on değil, tamam. O yüzden çarpma ve bölme önceliklidir. Akabinde toplama ve çıkarma. Şimdi bunların yanında yazan soldan sağa doğru demesinin bir kıymeti var. O da şu. Çarpma ve bölme bu durumda birbirleri arasında bir baskınlık kurmamış. Yani şunu dememiş. Çarpma varsa kesinlikle önce çarpmayı yap dememiş. Bölme varsa önce bölme yap dememiş. O yüzden biz burada işlem yaparken soldan sağa doğru, nasıl ki yazımızı soldan sağa doğru yazıyorsak işlemleri yaparken de önceliğiniz eğer çarpma ve bölme eş zamanlı olarak geliyorsa soldan sağa doğru yapmak olacak. Nasıl mesela örnek vereyim. on iki bölü iki çarpı üç ile on iki çarpı üç bölü ikiyi birlikte değerlendirelim. İşlemlerinizi rastgele yapamazsınız. Dediğim gibi önce şunları çarpayım sonra böleyim diyemezsiniz. Soldan sağa doğru yapacağımız için öncelikle on ikiyi ikiye bölecektiniz. altı, ardından üç ile çarpacaktınız. on sekiz diyecektik bu işlem için. Fakat burada on iki ile üçü çarpacaktık.
otuz altı. ikiye bölecektik, on sekiz diyecektik. Şimdi şunu sorguluyor olabilirsiniz. İkisinde de aynı sonuç çıktı. Evet, verdiğimiz sayılar gereği burada sonuç bizi aynı yere götürdü. Ama parantezli işlemler içerisinde olsaydık burada çarpma ve bölmenin sırası önem arz edebilirdi. Genellikle size sorulan sorularda da bu kadar detaya önem verilmiyor ama yine de söylüyorum, eğer bir işlem yapacaksak mutlaka toplama ve çıkartmada, çarpma ve bölmede soldan sağa doğru öncelikleri takip edeceğiz. Evet, gelelim örneklere. Şimdi tüm bu anlatılanlar doğrultusunda öncelikle ne dedik? Parantezin içiyle başlayacağız. Başlıyorum. üç çarpı dört bize ne verecektir? on iki, baştaki on iki bölü on iki. Önce parantezin içini yaptım. on iki on ikiye bölmek bir demektir. on iki bölü üç çarpı dört demişiz. Peki burada nasıl yapacağız şimdi? Parantez yoksa önce parantezin içini yapmıyorsak soldan sağa doğru işlemleri takip edecektik. on ikiyi üçe böldüğüm zaman çok güzel bir örnek koymuşum. Şimdi daha güzel oldu anlatmak istediğim şey. dört geldi. Çarpı dört dediğimizde yanıtımızı on altı bulduk. Oysa ki yukarıdaki şeyle aşağıdaki şey belki aynı sonuç olarak düşünmüştünüz. Ama değil. O yüzden parantez önemli. Buraya tekrar not yazıyoruz. Paranteze dikkat. Aşağıda bir dikkat kutucuğumuz var. Ben yine tekrar dayanamayıp not aldım ama bir ve ikinci sorulardaki yanıtların farklı olduğuna dikkat ediniz. Gelelim sağ tarafa. Evet, öncelikle ne demiştik? Burada parantez yoksa çarpma ve bölme bizim önceliğimiz olacaktı. Peki alıyorum önceliğe o halde. iki çarpı üç var. Burası altı gelecektir. O zaman şöyle yazalım. üç artı iki kere üç altı artı bir. Burada topladığımız zaman yanıtımız on gelecekti. Aşağı geldim. Öncelikle çarpma ve bölme. Tamam, çarpma ve bölme var. Burada bizim öncelik sıramız soldan sağa doğru olacağı için önce on iki ile dördü çarpıyorum. kırk sekiz geldi. kırk sekiz bölü iki bir de üç fazlası. Peki kırk sekizi ikiye bölseydim buradan yirmi dört bulacaktım. Tabii ki bu bölme işlemlerinde birazcık bazı şeyleri hatırladığınızı varsayıyorum artık. kırk sekize ikiye böldük, nasıl böldük onlara birazcık değinmiyorum. Burayı biraz size bırakıyorum. Yani bu çarpma bölme basit temel işlemleri biraz hatırlamak sizin göreviniz. Buradan yirmi dört bulacaktık. Buraya da topladığımızda yanıtımız yirmi yedi gelecekti. Şimdi burayla ilgili bir şey açıklamak istiyorum. Şunu lütfen gözünüzden kaçırmayın. Eğer biz bir sayıyı başka bir sayıyla çarpsaydık, mesela diyelim ki üç ile üç ile ikiyi ve beşi çarpalım. Tamam. üç ile iki ve beş çarpalım. Bunun yanıtı kaç gelir? iki kere üç altı. beş ile çarptık otuz. Aynı soruyu size şöyle sorsaydım. üç ile önce beşi çarpıp sonra iki ile çarpsaydık bir şey değişir miydi? üç ile beşi çarptık on beş. iki ile çarptık bu da otuz.
Şöyle bir şey var. Aynı durum toplama ve çıkarma için de geçerli. üç ile önce ikiyi toplayın, sonra beşi toplayın. Bu üç ile beşi toplayıp aynı zamanda ikiyi toplamaya eşittir. Biz buna ne deriz? Aslında çarpma ve toplamada değişme özelliği deriz. Yani siz şöyle düşünün. E, gün, güncel hayatımızdan, gerçek hayatımızdan da örnek vereyim. Size beş lira vermem ve başka birisinin size on lira vermesindeki toplam paranızla önce başkasının size on lira verip ardından benim size beş lira vermemdeki bir durum hiçbir farklılık oluşturmaz. O yüzden toplamada değişme vardır. Çarpmada değişme vardır. Çarpma ve toplama sadece bu durum içerisinde ama sadece sayıları topluyorsak, sadece sayıları çıkartıyorsak veya sadece sayıları çarpıyorsak bunlar değişme özelliğine sahiptir. O yüzden hangisini öncelikli yaptığınız tek tipteki bir problem varsa sizler için öncelik arz etmeyecektir. Ama biz burada işlemleri karışık yapıyoruz. Dikkat edin. Hem topluyoruz, hem bölüyoruz, hem çarpıyoruz. Mesela örnek dört ile örnek üçü şimdi kıyaslayalım. Yukarıda çarpma var. Bu sefer burada bölme var. on iki bölü dört. Öncelikle ne yapacağız? Soldan sağa doğru gideceğimiz için bu işlem. Burası üç gelecektir. Çarpı iki. Buraya da üç artı diyorum. üç kere iki altı gelecekti. Dolayısıyla bizim sonucumuz üç artı altıdan dokuz gelecekti. Ben şuraya tekrar yazayım. Ama yukarıya bakar mısınız? Yukarıda da yirmi yedi bulmuştuk. O yüzden buraya tekrar dikkat ediyoruz. Şimdi aşağı geldik. Artık negatifliklerde işin içine girsin bakalım. Parantezler var. Ayrı ayrı var. Eksi bir ve eksi ikiyi çarpıyorum. Şuranın tamamı bir çarpma işlemi değil mi? Buranın tamamı parantezlerde değil mi? O zaman önceliğimiz burası. Eksi bir ve eksi ikiyi çarpsaydık yanıtımız kaç gelirdi? Eksi ile eksiyi çarptık artı geldi. bir ile ikiyi çarptık iki geldi. Peki sıra sıra gidelim. Çarpı. Eksi üç ile eksi dördü çarptığımızda eksi ile eksiyi çarptım artı geldi. üç ile dördü çarptım on iki geldi. Az önce anlatmak istediğim şey şuydu. Burada işte bu ikisini bu ikisini çarpmakla bir ile dördü çarpıp iki ile üçü çarptığınızda da en son hepsini çarptığınızda da yine aynı sonucu bulursunuz. Yani burada hangisini önce çarptığımızın veya hangi ikileri çarptığımızın bir önemi yok. Onu demek istemiştim. Göstereyim hatta. Eksi bir ile eksi dördü çarptık. Buradan artı dört geldi. Eksi iki ile eksi üçü çarptınız. Buradan artı altı geldi. E, işlemi yapın. Bakın burası artı ile artıyı çarptık. Artı yirmi dört yazmadım. Artı iki ile artı ikiyi çarptık. Artı yirmi dört. Gördüğünüz gibi çarpma işleminde değişmeyi koruyabiliyoruz. Demek ki bu tüm parantezin içi ya da bu kutucuğun içi artı yirmi dörtmüş. Artı yirmi dört artı bir dediğimizde de yanıtım yirmi beş gelecekti. Geldim aşağı. İşte biraz daha böyle bizi sınava artık yakınlaştıran soru tipleri. Bunlar daha da karmaşıklaşacak. Ne dedik? Önce parantezlerin içi, içteki parantezin içi. altıdan beş çıktı. bir çarpı iki eksi altı bölü üç. Buraya da tekrar parantez koydum.
Bu köşeli parantez böyle de verilebilir. Bunlar sizin için mühim değil. Çok fazla böyle parantez kullanmamak adına genelde iki tane yakın parantez kullanılacaksa birisini köşeli parantez yapar ki daha rahat ayırt edilsin. Tamam. bir çarpı iki eksi altı bölü üç. Soldan sağa gidiyorum. bir ile ikiyi çarptım. iki. Eksi altıyı üçe böldüm. iki. ikiden iki çıktı. Burası sıfır. Demek ki bu tüm parantezin içi sıfırmış. yedi çarpı sıfır ne demiştik? Çarpmada yutan eleman sıfırdı. Dolayısıyla yanıtımız sıfır gelecektir. Aşağı geldim. üç eksi dört artı sıfır çarpı bir şey. Ne dedik? Önce parantezin içi varsa parantezin içi yapılır. Sonra çarpma işlemi yapılır. Şimdi parantezin içinden bir tane sayı gelecek. Ne geldiğini bilmiyorum. O işlemi yapmak istemiyorum. Neden? sıfır ile burada bir gelen sayı neyse artık o sayı. sıfır ile sayıyı çarptığımızda sayı kaç gelecekse yanıtı ne gelecektir? Tabii ki de arkadaşlar sıfır gelecektir. O yüzden parantezin içini yapmıyorum. Evet, bir tane sayı getirecek. Neyse artık o sayı. Sol tarafa geldiğinizde ne var? Sol tarafta üç eksi dört var. Yani üçten dört çıkart. Buranın tamamı sıfır gelmişti. sıfır ekle. üçten dört çıkarsa kaç kalır elimizde? Tabii ki de eksi bir kalır. Eksi bire sıfır eklersek kaç gelir? E yine eksi bir gelir. E, çünkü sıfır toplama ve çıkartmada etkisiz elemandı. Yanıtımız eksi bir olacaktır. Geldik aşağı. altı bölü üç. Buradan hemen ikiyi yazdım. Yine ben parantezlerimi koyuyorum karışıklık olmasın diye. Süslü parantezimiz varmış. Pardon, süslü değil. Köşeli parantezimiz varmış. iki. on ikiyi dörde böldüm. üç çarpı beş eksi otuz. iki ile üçü topladım. Önce parantezin içi unutmuyorsunuz. Kafanız karışıyorsa şöyle yapabilirim. beş. beş kere beş yirmi beş eksi otuz. Buradan kaç bulacağız? Tabii ki de yirmi beşten otuz çıkarsa yanıtınız eksi beş gelecektir. Şimdi geldik bir de bölmelilere. Dikkat ediyoruz, artık işaretler birazcık yoğunlaşmaya başladı. Önce çarpma işlemi. Eksi altı, eksi iki ile çarptım. Eksi eksi artı oldu on iki. Eksi, eksi sekiz bölü. Baştan yazıyorum bir iki işlem yapıp. Eksi iki ile yediyi çarptım. Kaç buldum buradan? Eksi on dört. Eksi sekiz ile eksi üçü çarptım. Dikkat edin, bakın o sekiz parantezin içinde olmadığı için oraya yedirmedim. Tamam mı? Kenarda aykırı bırakıyorum. Yani şurayı sadece bir işlem olarak alıyorum. sekiz ile eksi üçü çarptığım zaman eksi yirmi dört. İşte bakın buralarda böyle eksili eksili tutmamak adına biz işlemleri yaptıkça parantez koyarız. Mesela burada artık bir işlem yaptık. Şu gösterim hiç hoş gözükmüyor. Burada neyin ne olduğunu ayırt etmek açısından mutlaka parantez kullanalım. Matematik hocam şey demişti bir kere, ya ilkokuldaki ya lisedeki hatırlamıyorum. Parantezler ücretsiz demişti. Çok komiğime gitmişti. E, zamanla ama şeyini anlıyorum. Parantezleri rahat rahat kullanın. Parantezler, parantezler ücretsiz. on, eksi on dört Eksi, eksi yirmi dört. Bu da yukarıdan bulduğumuz işlem. Şimdi tekrar size sorumu yöneltiyorum. Eksi eksi. Yan yana geldikleri için bunlar ne yapacaktık? Bunlar artıya dönüşecekti. on iki eksi eksi sekiz yani on iki artı sekiz bölü eksi on dört eksi eksi yirmi dörtten artı yirmi dört oldu. on ikiye sekiz ekledim. Burası yirmi geldi bölü. Eksi on dörde yirmi dört ekledim. Ya, ya da yirmi dörtten ne diye düşünebilirsiniz? on dört çıkarttım gibi düşünebilirsiniz. Aynı şeydir. Değil mi? Eksi on dört artı yirmi dört ile yirmi dört eksi on dört aynı şeydir. Burası on gelir. yirmiyi ona böldüğümde yanıtım iki gelecektir. onuncu sorumuzun yanıtı da iki idi. Evet, burası ilk kısımlardı. İşlem önceliğini sizlere anlattım. Şimdi aşağıda işlem yeteneği ile ilgili bir testimiz var. Yukarıda anlattığım her şeyi burada testte konuşuyoruz. Gelin bakalım şunu bir çözelim.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.